Hayallerdeki gibi bir yer. Rio, Rio de Janeiro. Herkese kocaman günaydın. Yeni bir güne başladım. Bugün çok sıradan bir vlog geliyor. Yeni bir ülkedeyim ve bugün yeni ülkedeki ilk günüm. Şu anda Brezilya, Rio de Janeiro'dayız arkadaşlar. Copacabana'da kalıyorum. Günüme ilk olarak çamaşırlarımı yıkayarak başladım. Çünkü yaklaşık 20 gündür falan sırt çantasıyla, şu gördüğünüz sırt çantasıyla seyahat ediyorum ve kıyafetlerim bitti. O yüzden çamaşırlarımı yıkama günü bugün. Birazcık böyle yavaş bir gün olacak. Biraz işlerim var, onları halledeceğim. Şimdi 7 dakikası kalmış, 6 dakikası bitsin. Çamaşırlarımı yıkayacağım. Burası da kurutma makinesi. Ödemeyi şuraya yapıyorsunuz. Şöyle minik bir oda. Gördüğünüz gibi çamaşırlarımı makineye attım o odada. Yarım saat sürecek. Yarım saat boyunca biraz etrafta dolanıp tekrar geriye gideceğim. 45 dakikada kurutma makinesini yapacağız. Hostelden biriyle tanıştım. Onunla birlikte yapıyoruz çamaşırlarımızı. Şimdi yürüyüş vakti. Sokaklar İstanbul'a benzemiyor mu arkadaşlar? Bence çok tanıdık her yer. Türkiye'ye benziyor buraları. O dünyaca ünlü Copacabana Beach'e geldim arkadaşlar. Çamaşırları beklerken kaldığım yer çok yakın buraya. Burası Copacabana Beach, Rio de Janeiro. İnsanlar her yerde oyun falan oynuyor. Telefonuma biraz korkuyorum çünkü buraya hani gelirken kimle konuşursam konuşayım beni çok korkuttular. Telefonunu cebinden çıkarma sakın sakın sakın, hani uçakta yani iner inmez insanlar telefonumu koymamı falan söyledi. Arkadaşlarım, Riolu arkadaşlarım da geceleri o yüzden çıkarmıyorum ama gündüzleri bir sıkıntı yok dediler. O yüzden insanlar satıyor bir şey.
Não, muito obrigado.
Şuraya bakın. <laughs> İnsanlar arkadaş canlısı ama cidden biraz tehlikeli, korktum. İlk günüm bugün. Dün gece hani bir şey yapamadım. Sadece markete gidip su alıp daha sonrasından yemek yiyip uyudum. Biraz şehri keşfettikten sonra daha çok dışarı çıkmayı planlıyorum. Hava şu anda sıcak ama kapalı. İnsanlar böyle beach'te oturmuş, dinleniyorlar. Şunun güzelliğine bakın. Ayaklarımı suya değdirdim. Su ilk başta buz gibi geliyor. Dalgalar da çok güçlü. Şu anda girmeyeceğim. Çünkü çamaşırlarımı almak istiyorum. Havlum falan yok. Aa, <laughs> şuna bakın. Çok güzel. Su soğuk. İnsanlar cidden burada köpeklerini falan dolaştırıyor. Cidden filmlerdeki gibi, sosyal medyada gördüğümüz gibi biraz da güneş gelse burası yani binlerce insanla dolacak. Bakalım belki bir sonraki günlerde daha kalabalık olur. Bugünlük böyle sadece dolaşmalı, biraz keşfetmeli. Bir sonraki günler dinlenmeli ve daha hızlı aktiviteler yapmalı geçecek. Şöyle şemsiyeleri falan kiralayabiliyorsunuz arkadaşlar, bakın. Buradaki oturma yerlerinin hepsi kiralanıyor. İsterseniz güneşin altında kalmak istemiyorsanız bunlardan kiralayabilirsiniz ve çok fazla satıcı olacak şu an yok ama. Şimdi geri dönüyoruz. Çamaşırlarımız bitti. Yarım saat geçti. Kurutmaya atacağız onları. Arkadaşlar burada insanlar denize girerken özel çantaları var. Önlerine alıyorlar. Telefonlarını, cüzdanlarını yanlarına alıp suya giriyorlar. Az önce birini gördüm. Eşyalarınızı kesinlikle plajda tek başına bırakmayın çünkü çalacaklar. Hani %99 ihtimalle eşyalarınız çalınacak. Aynı zamanda buraya gelirken hani o güzel kolye, bileklik, küpe falan hani pahalı gözüken şeyler takmayın diyorlar. Çünkü kolunuzdan, boynunuzdan çalıp çekiyorlar arkadaşlar. Geldik. Kıyafetler burada. Şimdi kurutmaya deyip bunlardan birine koyacağız, şu boş. Çamaşırları koyduk. Şimdi 10 gün burada olduğum için şampuan falan almaya gideceğim. Küçük şampuanlarım vardı. Ama 10 gün buradayım, kullanınca bitecek. O yüzden bir markete girip büyük şampuan almak istiyorum. Sadece Rio'ya özgü. Şu an markete. Markete geldik. Dün buradan su ve sandviç almıştım. Biraz Macro Center vibe'lı bir market. Çok büyük. Ama sadece galiba yemek satıyorlar burada. Şampuan var mı? Hiç bilmiyorum. Bulmaya çalışacağım. Ama dün hiç dikkat etmemişim. Bakalım. Brezilyan marketleri arkadaşlar.
Bir sürü balık et ürünleri var donmuş. Pizzalar, lazanyalar. Ama sanırım burada şampuan yok. Varmış arka tarafta. Şu an oraya gidiyoruz. Ve arkadaşım sordu. Portekizce. Herkes ya markette bile telefonuma bakıyorlar. Çok korkunç. Korkuyorum, böyle tutuyorum zaten. Elime dolamam lazım. Ha, bakın farklı bir alana geldik. Şampuan alıyorum 20 real. Kuru kayısı nereye giderseniz gidin hep Turkish apricot olarak geçiyor. Türk kuru kayısısı. Bizim bizim. Biliyor muydunuz? <laughs> Hindistan cevizi suyu bulduk. Bakalım belki içeceğiz. Küçük alıyoruz 3 dolar. İyi fiyat. Minik bir şişe alıyoruz. Şunlar 3 dolar.
It's good. It's like more heavier than.
Daha önce denediğime göre Dominik'tekine göre biraz daha şekerli ve soğuk ama soğuk olmasını sevdim. Gayet güzel. Ama aroması çok daha farklı. Anlamadım. Tatlı olmasının nedeni Rio'nun, bu Rio'dan değilmiş bunlar. Bir yerden geliyormuş. Brezilya'nın farklı bir yerinden. Şeker yok arkadaşlar içinde. Doğal şeker. Güzel. Çamaşırhaneye geri geldik. Tam bitmesine bir dakika kaldı. Tam zamanında geldik. Yolda yürürken bir kadın, Brezilyan bir kadın beni uyardı. Dedi ki telefonunu sakın elinle böyle çekme. O yüzden Brezilya sürecinde her şeyi çekemeyebilirim. Sadece turistik yerleri çekeceğim. O yüzden telefonun çalınmasından korkuyorum. Yanımda ek bir telefon getirdim. Eski bir telefon. Eğer bir şey olursa normal bir telefonum da var. Aslında şey yapsam daha iyi. Onunla dışarı çıksam, bunu yanıma almasam çok daha iyi olur. Ama bu sefer video çekemem sizlere. O yüzden risk alıyorum arkadaşlar. Çok fazla çekemeyebilirim gideceğim yerleri. Yapacağım şeyleri çekeceğim sadece güvenli yerlerde. Eşyalarımı bıraktım. Şimdi tekrardan uzun bir yürüyüşe çıktım. 45 dakika boyunca AVM'ye doğru ilerleyeceğim. Para exchange nerede yapabilirim diye sordum. Onlar da bana şey olduğunu, AVM'nin en güvenli olduğunu söylediler. O yüzden AVM'ye doğru gidiyorum. Hem de eğer bulursam burada terlikler var ya, Havaianas. Onu denemek istiyorum, almak istiyorum. Çünkü Brezilya'dayız. Neden olmasın ki, buraya özgü. Öyle 45 dakika gidiş, 45 dakika dönüş bir yol başlıyor.
Bayağı yürüdüm. Az kaldı. Şu karşınızda gördüğünüz dağlar Sugarloaf Mountain. Buraya çıkacağım. Çünkü manzarası çok iyiymiş. Bugün değil ama başka bir gün o dağlardan birine çıkacağım. Yapılacaklar listemde. Bayağıdır yürüyorum. Özellikle deniz kenarına gelip oradan yürümek istedim. Daha güvenli olduğu için ve neden plaj manzaralı yürümeyeyim ki? Ama sanırım başıma güneş geçecek. Çünkü çok sıcak. Ben bayağıdır güneşin altında yürüyorum. Bir an önce AVM'ye gidip serinlemek istiyorum. Ve belki yiyecek bir şeyler bakarım kendime. Acai bowl denemek istiyorum. Güvenli alana geldim. Hiçbir şey olmadı yolda. Çok da kötü değildi ya. İnsanlar yürüyor. Benim gibi telefonunu çıkaranlar da var. Ama yani beni korkuttukları için ben biraz korktum. Şimdi saatler öğle yemeğini gösteriyor. Ben kendime acai bowl arayacağım. Ha, böyle çok tatlı yerler var bakın. Brezilya'da böyle açık büfe şeyler çok meşhur ve çok çeşit oluyor ve çok uygun fiyatlı. Bir gün bunlardan yiyeceğim açık büfe. İnsanları yemek yerken görüyorum. Her an acai bowl'u başka güne bırakıp bugün cidden yemek yiyebilirim şu anda. Çünkü o kadar yürümenin üstüne karnım acıktı. Aa, exchange yeri buldum şu anda. Şu anda buradan exchange yapacağım. Okey. Paramı bozdurdum. Tamamlandı. Burada her yerde kart geçiyor. Aynı zamanda Belo diye bir uygulama var arkadaşlar. Buraya gelirken onu kesinlikle yükleyin. Nakit para, hani kredi kartı geçmeyen yerlerde bile Belo uygulamasıyla hemen para transferi yapıp işinizi halledebiliyorsunuz. Sokak satıcıları dahil. Buraya gelince cidden yüklenmesi gereken bir uygulama. Nakite çok ihtiyacınız yok yani. O yüzden az bir miktar bozdurdum. Acai bowl'u sonra yemeye karar verdim. Çünkü insanları burada sushi yerken gördüm ve çok canım çekti yedikleri şeyden. O yüzden gelip birebir aynısını kendime sipariş verdim. Az önce makineden sipariş verdim. Ama arkadaşlar burada benim normal debit kartlarım var. Banka kartı. Banka kartından debit karta tıklıyorum. Kabul etmiyor. Hiçbir. 3 tane kartımı da kabul etmedi. Bir de kredi kartı. Hiçbirini kabul etmedi. Yani cidden deliriyorum. Hiçbir yerde kabul etmiyor. Sonra Debit Akbank yani şey kart yerine, debit banka kartı yerine kredi kartı seçeneğini işaretledim. Öyle yapınca kabul etti ama banka kartı. Burada kredi kartı olarak geçiyor. Hani her yerde şu anda bu sıkıntıyı yaşıyordum ama sanırım çözdüm. İnşallah olmuştur. Yoksa yani onlar çalışmazsa ne yaparım? I don't know. Şu gördüğünüz öğün sadece 32 real. Yani 190 küsür TL'ye denk geliyor. Bence uygun fiyatlı. Yani sushi aldım ve noodle aldım. Bu fiyatları Türkiye'de böyle bir öğün bence yenmez. Ucuz bir yer. AVM'de bile hani pahalı olmasına rağmen şu anda bana ucuz geldi. Böyle canım bundan çekmişti insanları yerken görünce. Bence gayet uygun fiyatlı. Kendimi <laughs> nedense Japonya'da gibi hissettim. Tadım vakti. Cheers. Normalde sıcak sushi sevmem. Ama gayet güzel yapmışlar. İnsanların yemesinde bir neden varmış. Her restoranda mı sushi yerler ya? Farklı yerlere de gittim. Hepsinde sushi yiyorlar. Dedim ki herhalde özel bir şey var Brezilya'nın sushilerinde. Denedim ve 10 üzerinden 7 veriyorum. Yani AVM sushisine göre bence gayet başarılı. Şu noodle gerçekten çok lezzetli. Bayağı 10 dakika oldu ama hala alev alıyor. Aşırı lezzetliydi. Sushi okey, güzel. Yediğim en güzel şey değil tabii ki de ama bu bayağı yediğim en iyi noodle'lar arasına girebilir. Karnımı doyurdum, biraz dinlendim ve neler yapacağımı planladım. O sırada aşağıda bir tane asaici varmış. Parayı çevirdiğim yere sordum. Acai bowl yiyebileceğim bir yer var mı dedim. Beni düzeltti. Acai denmiyormuş. Açai. No, acai. No, acai. Acai. Bilmiyorum ya nasıl söyleniyor. Acai. Acai. Acai bowl'muş arkadaşlar. Acai değil. Acai bowl. Neyse her neyse söyleyemiyorum. On beni düzeltti. Her neyse yani ben bu dili konuşmuyorum arkadaş. Doğrusunu bilemem. Şimdi onu yiyeceğim. Yani tatlı olarak yiyeyim dedim. Karnım çok acıkmıştı. Tek onu yeseydim doymazdım. Bir 45 dakikalık yürüyüşüm daha var. O yüzden onu yolluk tatlı olarak alacağım kendime. Şuradaki yemekler de çok iyi gözükmüyor mu? Açık büfe olan. Ay çok güzel renkler var. Şuna bayıldım şurada. Hem bunlar çok güzel. Şuna bakın.
Bayıldım. Geldim. Buradan almam gerekiyormuş. Burası güzelmiş. Böyle arkadaşlar 3 tane falan topping seçebiliyormuşsunuz. Ne söyleyeceğime karar vermeye çalışıyorum. Şundan söyledim. Deneyeceğim. Bunun güzelliğine bakın. Aldım. Çok heyecanlıyım denemek için. Bu sıcakta beni bu aşırı ferahlatacak. Bundan sonrasında video çekemiyorum. Bunu deneyişimi hemen şurada bir yerlerde çekip size göstereyim. Ama daha sonrasında uzun bir yürüyüşe başlıyorum. Telefonu kaldırıyorum o yüzden. Hah, yer buldum. Şöyle. Condensed milk'inden de alıyorum. Aşırı lezzetli. Daha önce ben acai bowl yememiştim arkadaşlar. Kimse Brezilya'ya gelip deneyene kadar ben acai bowl yedim demesin. Gerçekten çok farklı. Gerçekten çok iyi. 10 üzerinden bu da 1 milyonu hak etti. Şimdi geri yürüyeceğim. 45 dakika. Yürümemdeki neden etrafı gezmenin yürüyerek daha güzel olduğunu düşünüyorum. Arabaya, taksiye binince o kadar deneyimleyemiyorsunuz yeni gezdiğiniz yerleri. Bu yüzden yürümeyi tercih ediyorum. Çünkü yürürken bir şeyler görüyorum, duruyorum, mağazalara bakıyorum. O yüzden tekrardan yürüyeceğim. O yüzden görüşmek üzere. <laughs> Yerken ağzımın içi dondu. O kadar soğuktu. Buz gibiydi. Çok iyi geldi. Güneş açtığı için günün geri kalanını Copacabana Beach'te geçirmeye karar verdim. Plaja gidiyorum ve dinlenmeye başlıyorum. Bunca yürüyüşün ardından, yemeğin ardından bence yatıp suya girmeyi ve <laughs> dinlenmeyi hak ettim. Yine <laughs> gördüğünüz gibi az önce bana baktılar geçerken çünkü telefonu dışarıda çıkık olan bir tek benim. Şimdi plajda caipirinha aldım. Buranın güzel bir şeyiymiş, kokteyliymiş. Deniyorum.
É porque. Ah, não, é isso mesmo. É, você é caruda. É isso aí.
Böyle bir sürü limon, meyve, ananas falan var. Çok tatlı, çok güzel. Bayağı tatlı bir tadı var. Beğendim.
Voy al mar.
Şeker koyuyorlar içine. Sonra meyve suyu biraz. Nice.
He has a
Cheers.
Oh, muito grande.
Güneşten ölüyorum. Çok sıcak.
Argentina, cara praia, tem seu próprio nome.
Aşırı. Öteki beach'e gitmek için 25-30 dakika yürüyoruz. Ama çok sıcak.
Próprio nome.
Burası da Ipanema Beach arkadaşlar. Şu meşhur dağ Leblon mu ne? Kesinlikle bu beach diğer beach'ten daha temiz. Manzarası bence daha güzel, çok benziyor. Daha meşhur ama fiyatlar biraz daha pahalı burada. Ama bu beach'i biraz daha sevdim.
Não, muito obrigada, eu estou bem.
Peynir aldım. <laughs> Şöyle. Bakalım nasıl, meşhur, her yerde satıyorlar. Kekikli erimiş peynir. Arkadaşlar şöyle bir şey aldım ama sosum damlıyor. Denedim. Normal hellim peyniri. Ama hellim gibi sert değil. Üstüne de şöyle tatlı bir sos. Şimdi herkes şuraya gün batımını izlemeye gidiyor. Bakın şu kalabalığa. Herkes tepede. İnsanlar da yürümeye devam ediyor. Daha gelen var. Futbolcu tayfaya bakın ya. Hep hayalimdi bunları görmek. Süper. Arkadaşlar her şey çok güzel. Sonunda gün batımına geldik. Buradan izleyeceğiz ve sokakta, beach'te futbol oynayanları da gördüm. Hayallerdeki gibi bir yer. Rio, Rio de Janeiro. Türkiye'ye çok benziyor bazı kısımları ama yaşayış tarzı cidden hayal ettiğiniz gibi çok farklı. Gün batımını izlemeye herkes buradan çıkıyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hep hayallerimdeki şeyi gerçekleştiriyorum.
Muito confundida.
Rio'da, Ipanema Beach'te gün batımını izlemek.
Confundi.
Delireceğim. Çok güzel.
Herkesin şu arkamdaki manzarayı izlemek için geldiğini görebilirsiniz. Kalabalığa bakın.
3 dias.
Şurası için geldi herkes.
Eu.
Rio. Ve plajdan geri döndüm. Bence hiç tehlikeli değildi. Gayet keyifliydi. Güneş vardı. Uyudum, kitap okudum, denize girdim. Çok güzeldi. Hayatımda bu kadar büyük dalgalar görmedim. Yalan söyledim, görmüş olabilirim. <laughs> Ama dalgalar çok büyüktü. İnsanlar çok yüzmüyor dalgalardan dolayı ama belli bir grup var. Dalgalarda kendini atarak böyle eğlencesine yüzüyorlar. Ben de birazcık yaptım ama cidden biraz korkuttu dalgaların boyutu. O yüzden çok yüzemedim. Ama çok güzeldi. Tam kıyafetlerimi yıkadım dedim. Çocuğun biri geldi yanıma, bebek. Benim kitabımı aldı, oynuyor falan, anahtarlarımı aldı, bir şeyler yapıyor. İngilizce konuşmaya çalışıyorum. O da benimle Portekizce konuşuyor. Anlaşamadık bir türlü. Tam kıyafetlerimi yıkadım. Geldi. Çocuğun burnu akmış. Burnunu sildi. Sonra oradan benim elbisemi buldu ve elbiseme böyle elini sildi. Çok teşekkür ederim. Yeni yıkadığım çamaşırlarımı sümüklerini sürdüğün için buradan sana selam söylüyorum. Ama çok tatlıydı. Ailesi de koşturuyordu peşinde. Bir sıkıntı var mı dediler. Yok yok dedim. Çocuk benimle takıldı. Eğlenceliydi. <laughs> Çok komikti çünkü ben bir şeyler diyorum, o bir şeyler diyor. Böyle bakışıyoruz. Takmıyor beni falan. Aşırı komikti. Bu kadar bugünlük. Chill bir gün oldu. İlk günümü biraz dinlenerek geçirmek istedim. Yapmak istediklerimi yaptım. Paramı bozdurdum, markete gittim, çamaşırlarımı yıkadım. Genel olarak böyle bir gündü. Şimdi duş alacağım. Sonra yarın ve bir sonraki günler için biraz planlar yapmaya çalışıyorum. Bakalım güzel şeyler geliyor. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
And then I stepped into my satin dancing dress. It was split on the side, clean up to my hips. It was.